Simit olarak.
Yok, o beni kullanıyor. Ben
Ya ben pek beceremem müdürüm.
Ne oldu? Söyle hadi.
Söylemem. Elim uf oldu. Bak burası.
Bir dakika tam.
Gözlü çıkarsana.
Sen kömbenin ne olduğunu biliyor musun?
Köfte gibi bir şey olsa gerek diye düşünüyorum ama.
Abi sadece arkadasınız bak sen.
Ya fotoğrafta görünebilmek için çıktım.
Bu siz bana ne dedi biliyor musunuz? Koşsan ulan.
Tamam, eğil, diz çök.
Daha neler?
Oldu. Ne diyorsun? Deniz?
Ot diyorum.
Mi aldın da yoksa kocam aldın? Kör müydü gözlerin? Oy oy cici kız. Onu gece mi aldın? Onu gece mi aldın? Değiştir.
Değiştir.